Bu uygulamamızda bilişsel hizmetlerde seslendirme bloklarını kullanacağız. Ekranımızda bulunan panda resmi elma dediğimiz zaman elma resmine dönüşecek. Çiçek dediğimiz zaman da çiçek resmine dönüşecek. Öncelikle bloklarımızı ekranımıza yükleyelim. Kuklalar sekmesine tıkladıktan sonra uzantı bölümünden bilişsel hizmetler ekle kısmına tıkladığımız zaman karşımıza ilgili bloklarımız geldi. Bizim kullanacağımız burada iki tane blok var sesle alakalı. Öncelikle bu blokları kullanmamız için sağ yukarıda görünen kullanıcı girişini yapmamız gerekiyor. Bunun için de ya kayıt olmamız lazım veya da kayıtlıysanız e-posta adresinizi daha sonra da şifrenizi girerek üye girişini yapabilirsiniz. Veyahut da buradan G yani Gmail hesabınız varsa buraya tıkladıktan sonra Gmail hesabınızda da üye olabilirsiniz. Ben daha önce üye olduğum için e-posta adresimi yazıyorum. İleri dedikten sonra şifremi istiyor. Oturum aç yazısına tıklıyorum. Evet, başarıyla giriş yaptım. Artık iki tane bloğumu rahat bir şekilde kullanabilirim. Bu iki bloğumu ekranıma taşıyorum. Olaylarımın yeşil bayrak tıklandığı zaman geçerli olması için olaylar sekmesinden yeşil bayrak tıklandığında bloğumu alıyorum. Daha sonra da kontrol sekmesinden sürekli tekrarla bloğumu alıyorum. Çünkü her konuştuğumda ekrandaki resmin değişmesini istiyorum. O yüzden de tekrar şu sürekli tekrarla bloklarını birleştiriyorum. Buradaki bloğumuzun anlamı basitleştirilmiş yerine burada farklı dil seçenekleri de kullanabilirsiniz. Biz şu an İngilizceyi seçeceğiz. Belki ileride farklı dil seçenekleri de gelebilir. İngilizceyi tercih ediyoruz. 2 saniye sonra demesinin nedeni de burada konuşma olarak bize 2 saniye süre veriyor. 2 saniye boyunca İngilizce bir cümle kullandığım zaman konuştuğum kelime hafızaya alınacak ve ses tanıma sonucu bloğun içinde gizlenmiş olacak. İsterseniz bunu ekranda görmek için değişkenler kullanabilirsiniz. Değişkenler sekmesine girelim. Bir değişken oluştur kısmına tıkladıktan sonra ses konuşma isminde bir değişken oluşturuyorum. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi biraz daha büyütelim. Ses konuşma 0 yazıyor. Şimdi ben konuştuğum zaman orada İngilizce olarak konuştuğum zaman burada kelimemiz aynen çıkacak. Oradan deneyebiliriz. Şimdi kontrol sekmesinden eğer ise bloğunu alıyorum. Benim amacım buradaki panda yerine farklı resimler çıkartmak. O yüzden de öncelikle kostümlerimizi yerleştirelim. Panda kısmı seçiliyken kostümler kısmına giriyoruz. Ve daha sonra kostüm ekle bölümünden elma yazıyoruz. Tabi şu an İngilizce olduğu için İngilizcesini yazalım ve tamama tıklayalım. Aynı zamanda bir de çiçek yapalım. Burada uygun olan çiçeklerden birini seçebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz kostümlerimiz bu şekilde karşımıza geldi. Buradan çarpıya tıklayalım. Kod bölümümüze tekrar gelelim. İşlemler kısmına girdikten sonra buradan eşittir'i alalım ve içeriye yerleştirelim. Buradan ses tanıma sonucunu alalım. Şimdi buraya ne yazacağız? Şuradaki ifadeyi yazacağız. Bunu denetlemek için de değişkenler kısmından yap isimli bloğumuzu alıp hemen buraya yerleştiriyoruz. Bu ses tanıma sonucunu kopyasını çıkartıyorum. İçeriye yerleştiriyorum. Biraz daha büyütelim. Şimdi konuşacağım kelime burada yazacak. Ben şimdi elma demem gerekiyor. Yeşil bayrağı tıklıyorum ve ses kaydımı yapmak istiyorum. Bakalım burada ne yazacak elma dediğimiz zaman. Apple. Gördüğünüz gibi burada Apple şeklinde yazdı. Tabii ki bunu aynen yazmam gerekiyor. Büyük harf ve küçük harf olarak. Tabii en sonunda bir de nokta karşımıza geliyor. Aynısını yazdığımız zaman böylelikle ses tanıma sonucu içindeki ifade de aynı olmuş olacak. Böyle bir durumda karşımızda da elma çıkması gerekiyor. Bunun için de tekrar küçültelim. Buradan kostümlere gidelim. Apple dediğimiz zaman ismi Apple'dı bakın. Demek ki Apple şeklinde kostümü seçmem gerekiyor. Görünüm kısmına giriyorum ve orada kılığına geç cümlesini içeriye alıyorum ve daha sonra da elmayı seçiyorum. İsterseniz yeşil bayrak tıklandığında burada kostüm bir kılıkla geçsin şeklinde de yapabilirsiniz. Böylelikle her yeşil bayrağı tıkladığımız zaman da karşımızda panda çıkacaktır. Tekrar kopyasını çıkartalım. Şimdi buradaki ifadede çiçek yapmamız gerekiyor. Şimdi buradaki cümlenin ne olduğunu bakmamız gerekiyor. Bunun için de tekrar yeşil bayrağı tıklayalım ve orada çiçek olarak nasıl yazdığına bakalım. Flower. Evet, çiçeğimizin nasıl yazdığını gördük. Şimdi aynısını buraya yazalım. Büyük küçük harfe dikkat edelim. İsterseniz daha fazla kukla yerleştirerek de farklı şekilde kelimeler yaparak da sizler de denemeler yapabilirsiniz. Tabii şunun sonuna nokta yazmayı unutmuşum. Noktayı da yazalım. Kodlarımızı bu şekilde yazdık. Şimdi yeşil bayrağı tıklayarak kostümlerimizin nasıl değiştiğine bakalım. Apple, Flower. Gördüğünüz gibi bu şekilde seslendirme yaparak da sizler de istediğiniz gibi kostümleri değiştirebilirsiniz veya farklı uygulamalar yapabilirsiniz.